Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar iddaada bir buçuk üst, iki buçuk üst, üç buçuk üst maç geneli için nasıl bulabilirsiniz? Sizlere bunu anlatıp bunu göstereceğim. Bu anlatacağım üst bulma yönteminde ise arkadaşlar maçların kodlarına bakaraktan bulacağız. Yani sizlere bu videoda ücretsiz bir şekilde üst kod şikesi nedir, nasıl bulunur, sizlere bunu anlatıp bunu göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle kodlara bakaraktan bulacağımız için kodlara nereden bakacağınızı bilmiyorsanız şu anda ekrana gelen bu videolardan izleyip öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda ekrana gelen iki YouTube kanalı da bizlere ait. Bahis Kulübü adlı YouTube kanalı bizlere ait. İddaa Kod Analizleri YouTube kanalı bizlere ait arkadaşlar. İki kanala da gidip abone olabilirsiniz arkadaşlar. İki videoda da birbirinden değerli eğitimler var arkadaşlar. Hepsi ücretsiz bir şekilde sizlere sunulmuş. Sizlerden sadece istediğimiz şey videoları beğenmeniz, kanallarımıza abone olmanız olacak arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle videoyu beğenip kanalımıza abone olduysanız, eğer ki videoyu izledikten sonra da anlamadığınız nokta olursa yorumlarda sorularınızı sorarsanız elimizden geldiğince sizlere hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle anlatmaya başlamadan önce sizlere bir gruplarımızdan bahsedelim. Çünkü WhatsApp gruplarımız bayağı bir takipçimiz soruyor arkadaşlar. Bizim hem grubumuzdaki insanlar daha yüksek gruplara geçmek için soruyorlar, hem de gruplara katılmak için e, güven problemi olan arkadaşlar da soruyor. Bir önceki videomuzda göstermemiştik video uzun olduğu için, ama bu videoda sizlere arkadaşlar ufak bir gruplarımızdan bahsedelim. Arkadaşlar bizim WhatsApp gruplarımızdan sadece bir tanesi arkadaşlar özel grup olaraktan geçiyor. Sadece bir tane WhatsApp grubumuz tabii ki de yok. Birkaç tane farklı özelliklere sahip WhatsApp gruplarımız var. Bunlar için detaylı bilgi almanız gerekiyor. Detaylı bilgi için ise arkadaşlar WhatsApp iletişim hatlarımız sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz birinci iletişim hattımız. İkinci iletişim hattımız sıfır beş yüz kırk dört beş yüz seksen dokuz elli beş elli altı arkadaşlar. Bizlerle bu iki WhatsApp numarası üzerinden iletişime geçip gruplar hakkında bilgi alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada dün Palmeiras'ın üç ikilik skoru vardı. otuz bir oranımız vardı. Maçımız gece üç otuzda başlıyor. Bizim paylaşım saatimiz bir sıfır üçte arkadaşlar. Kupon sağlamdır. Şikeli maçtır. yüzde doksan dokuz gelecektir. Bol kazançlar diliyoruz diyerekten paylaştık. Özel grubumuzun özelliği hem analiz kuponlarından hem de kaynak kuponlarından faydalanabilmeniz arkadaşlar. Dediğim gibi detaylı bilgi almak isterseniz WhatsApp üzerinden bizlerle iletişime geçip detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Burada arkadaşlar kaynak kuponumuzdu. üç ikilik skorun otuz bir oranı vardı arkadaşlar. otuz bir orandan bu kuponumuz geldi. Şimdi maçın başlama saati üç otuz, bizim paylaşım saatimiz bir. Yani arkadaşlar maç başlamadan iki buçuk saat öncesinden bu kuponu grubumuzda paylaştık. Ve aşağı doğru baktığınız zaman da kuponumuzun gelmiş olduğunu görebiliyorsunuz. İlk yarı bir bir, ikinci yarı üç ikilik skorla arkadaşlar otuz bir orandan kuponumuz geldi.
Daha sonrasında arkadaşlar bugün ise Arsenal Bayern Münih'in şu anda canlı bir şekilde oynanıyordu. Onun maçını paylaştık arkadaşlar. Dedik ki birinci yarının sonucu berabere bitecek ve karşılıklı gol var olacak dedik arkadaşlar. yedi nokta kırk iki oranımız vardı. Maç arkadaşlar saat yirmi üç sıfır sıfırda başlıyor. Biz yirmi üç sıfır altıda bol kazançlar diliyoruz diyerekten grubumuzda paylaştık. Burada arkadaşlar görebildiğiniz üzere yirmi üçte başlıyor ve dakika beşte. beşinci dakikasında kuponu grubumuzda paylaştık. Yani eğer ki bize inanmıyorsanız analiz uygulamalarından gidip arkadaşlar maç başlama saatlerini, maç dakikalarını teyit edebilirsiniz. Dakika beşte kuponu grubumuzda paylaştık arkadaşlar. Şu şekilde aşağıya doğru indiğimde devre arasında kuponumuz geldi. yedi kırk iki orandan ilk yarı bir bir bitti arkadaşlar. Bir kuponumuz geldi. Saat sıfır sıfır birde de devre arasında oluyor karşılaşma arkadaşlar. Biz de o anda fotoğrafını çektik. Kupon gelmiştir tebrikler diyerekten de kuponu grubumuzda paylaştık. Daha sonrasında sabah saatlerinde sabah dörtte arkadaşlar bizim bir kuponumuz daha vardı. Meksika Ligi'nden birden iki bitecek bir tahminimiz vardı. yirmi beş nokta elli oranımız vardı bu kuponunda. Bizim paylaşım saatimiz sıfır sıfır yedi arkadaşlar. Bol kazançlar diliyoruz diyerekten kupon sağlam yüzde doksan dokuz gelecektir. Yüksek basabilirsiniz diye bu kuponumuzda kaynak kuponuydu arkadaşlar. yirmi beş nokta elli oranımız vardı ve burada arkadaşlar yirmi beş nokta elli orandan kuponumuz geldi. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Gece on ikide paylaşmışız kuponu. Saat sabah dörtte oynanacak karşılaşma. Yani dört saat öncesinden kuponu grubumuzda paylaştık. Birden ikisini paylaştık. yirmi beş nokta elli oranımız vardı. İlk yarı ev sahibi bir sıfır, ikinci yarı ise deplasman iki bir yenerek bu kuponumuz da geldi arkadaşlar. Son iki günde iki tane kaynak kuponumuz, bir tane analiz kuponumuz vardı. Bunlardan Bayern Münih Arsenal karşılaşması arkadaşlar analiz kuponuydu. Diğeri ise Toluca karşılaşması birden iki biten ve Palmeiras karşılaşması arkadaşlar kaynak kuponlarıydı. Birisi otuz bir orandan, diğeri ise yirmi beş elli orandan kuponlarımız tuttu ve kazandı arkadaşlar. Hem biz oynayıp kazandık hem de grubumuzdaki insanlar oynayıp kazandı. Siz de bu kuponlardan faydalanmak isterseniz WhatsApp iletişim hatlarımız sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuzdur. İkinci WhatsApp iletişim hattımız sıfır beş yüz kırk dört beş yüz seksen dokuz elli beş elli altıdır. Eğer ki WhatsApp kullanmıyorsanız Instagram sayfamız üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bahis Kulübü olarak aratabilirsiniz veyahut da yorumlardaki linke tıklayaraktan arkadaşlar direkt gidip takip edebilirsiniz. Instagram sayfamızda günlük gelen kuponları, video duyurularını, video anketlerini, derbi öncesinde ufak da olsa bir ücretsiz kupon tahmini gibi bir durumumuz var. Eğer ki imkanlar elverişli olursa sizlere ücretsiz tahminler de bulunacağız önümüzdeki günlerde. Evet arkadaşlar, analiz uygulamamıza geldik. Şimdi anlatmaya başlamadan önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsınız. Seviniriz arkadaşlar. Eğer ki takıldığınız bir nokta olursa yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere cevap vermeye çalışacağız. Şimdi sizlere burada arkadaşlar üç tane karşılaşma göstereceğim. Bu üç tane karşılaşmanın hepsi de UEFA Şampiyonlar Ligi'nden.
Bir tanesi Paris Saint Germain karşılaşması, diğeri Real Madrid karşılaşması, diğeri ise arkadaşlar Frankfurt karşılaşması. Bunlardan iki tanesi iki buçuk üst olaraktan göstereceğim. Bir tanesini de ise üç buçuk üst olaraktan sizlere göstereceğim. Fazla uzatmadan direkt ilk maçımıza giriyoruz. Frankfurt Atalanta karşılaşması üç sıfır deplasman yendi ve karşılaşmamız iki buçuk üst oldu. Bu karşılaşmamızın bir nokta elli oranımız vardı arkadaşlar. Yani bin lira yatırsanız bin beş yüz lira oluyordu. on bin lira yatırsanız on beş bin T L oluyordu arkadaşlar. Burada ilk öncelikle adım adım anlatarak gideceğim. Eğer ki anlamadığınız bir nokta olursa dediğim gibi yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz. Cevap vereceğiz sizlere. Burada arkadaşlar adım adım gideceğiz. İlk adımımız arkadaşlar buradaki iki buçuk üst kodlarına bakacağız. iki buçuk üst kodlarına baktık arkadaşlar. iki buçuk üst kodlarına baktığımız zaman beş tane kodumuz var. beş tane kodun arkadaşlar çiftler olmak üzere iki tane ayrı ayrı rakamımız olması gerek. Bunlar ne arkadaşlar? dört tane aynı rakam olacak fakat iki tanesi farklı çift rakam olacak. Burada üç üç var, bir bir rakamları var arkadaşlar. Bunun gibi olacak. Bunlar üç üç bir bir yerine de dört dört iki iki rakamları da olabilirdi. Bu şekilde düşünün. Bu birinci adımımız. İkinci adımımız arkadaşlar buradaki çift rakamların hepsi, yani aynı olan rakamların hepsi beş rakamından aşağıda olmak zorunda. Ve arkadaşlar bu püf nokta üç üç rakamı olursa kodların içerisinde birinci veyahut da sonuncu kod bu fark etmeksizin bu olursa arkadaşlar bu maçın gelme olasılığı yüzde doksan dokuzun üzerinde olacaktır. Dün bu anlattığım kodlara uyan üç tane karşılaşmamız vardı ve üçü de çok güzel bir şekilde fazla fazla gol ataraktan geldi arkadaşlar. Şimdi hepsini sizlere göstereceğim. Bunları buldunuz arkadaşlar. Bu birinci adımımız. Birinci adımımız kodları buldunuz, ayırt ettiniz. İkinci adımımız arkadaşlar buradaki kodların hepsini yan yana bir şekilde topladığınızda on altı rakamına ulaşmak zorunda arkadaşlar. Burada on altı rakamına ulaşacaksınız. Bu karşılaşma on altı rakamına ulaştığınız ve anlattığım gibi aynı rakamları içeren kodlarla olan bahisi yüzde doksan dokuz bir şekilde gelecektir. Burada arkadaşlar üç ile biri topladınız dört yaptı. sekiz eklediniz on iki yaptı arkadaşlar. bir daha eklediniz on üç yaptı. üç daha eklediniz on altı rakamına ulaştınız. on altı rakamına ulaştınız ve bir elli orandan arkadaşlar bu karşılaşma iki buçuk üst bitti. Tek bir, bir tane daha püf noktası vereyim sizlere. Bu püf noktası da biraz olsa önemli arkadaşlar. Burada anlattığım kodlara sahip sadece bir bahis olması gerekiyor. iki buçuk üstte ve dört buçuk üstte aynı kodlara sahip, aynı rakama ulaşan kodlar varsa o maçtan biraz daha uzak durabilirsiniz. Bu sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Bu birinci karşılaşmamızdı. Şimdi ikinci karşılaşmamıza gelelim. İkinci karşılaşmamız Olympiakos Real Madrid karşılaşması dört üç bitti. İlk yarı üç bir bitti ve iki buçuk üst ilk yarıdan oldu arkadaşlar.
Alt üst bölümüne geldim. Burada arkadaşlar bizim işimize yarayan kodlar nerede? iki buçuk üst kodlarında arkadaşlar. Kodlara bakın. üç üç rakamı var, iki iki rakamı var. iki tane dört tane aynı rakam, birbirinden farklı rakamlar mevcut. Burada arkadaşlar bir otuz oranımız var. Oranımız bir tık düşük. Gene güzel bir miktarda para bastığınız zaman kayda değer miktarlarda para kazanabiliyorsunuz yalnız. Yani burada arkadaşlar on bin yatırsanız on üç bin alırsınız. bin lira yatırsanız bin üç yüz lira alırsınız. yüz lira yatırsanız otuz lira alırsınız. Bu şekilde yani para yükseldikçe kazanç da yükselir. Burada arkadaşlar kodlara bakıyoruz. Kodlarımız üç, iki, iki, altı, üç. Birinci ve sonuncu kod üç rakam arkadaşlar. Bu da bunun gelme olasılığını yükseltiyor. yüzde doksan dokuzun üzerinde geliyor. yüzde yüz bir şekilde diyemiyorum. Sonuçta arkadaşlar bu kumar yüzde yüz diyemem. Fakat arkadaşlar bu anlattığım kodlara denk gelirse üç üç rakamları başta ve sonda olursa yüzde doksan dokuz gelecektir. Yani sizlere banko bir şekilde gelecektir diyebilirim. Burada arkadaşlar kodlara baktınız. Şimdi toplama işlemi yapmamız gerekiyor. Toplama işlemimizi yapalım. üç iki de arkadaşlar beş yapar. iki daha eklediğimizde yedi yapar. altı daha eklediğimizde on üç yapar. üç daha eklediğimizde on altı rakamına ulaşırız. Ve karşılaşmamız hangi bahisi gösteriyorsa burada iki buçuk üst gösteriyor. iki buçuk üst bitiyor arkadaşlar. Burada zaten yedi gol oldu arkadaşlar. altı buçuk üste geldi. beş buçuk üste geldi de bizim sadece burada uyan iki buçuk üstü. Biz bunu baz alaraktan oynarız. Çünkü bizlere diyor ki iki buçuk üst oyna, oyna kardeşim bu karşılaşmayı. Çünkü bu bu şekilde bitecek diyor. Ve bir otuz orandan geliyor. Şimdi diğer karşılaşmamıza geçelim. Diğer karşılaşmamız Paris Saint Germain Tottenham karşılaşması. Burada oranımız yüksekti. Buradaki oranımız iki yirminin üzerindeydi arkadaşlar. Şu şekilde reklamımızı kapattım. İddaa bölümüne geliyorum. Alt üst bölümüne geliyorum. üç buçuk üst kodlarına bakıyoruz arkadaşlar burada. üç buçuk üst kodlarına baktık. Bakın iki yirmi iki oranı var. Aynı rakamları gördük. Başta ve sonda da üç üç rakam var. Bu bunun gelme olasılığını arttıracaktır. yüzde doksan dokuz diyor ki bu karşılaşma üç buçuk üst bitecek bizlere. üç üç rakamı var ve dört dört rakamı mevcut arkadaşlar. Burada baktınız, bu rakamları gördünüz. Sonrasında bir toplama işlemi yapmanız gerekiyor. üç ile ikiyi topluyoruz, beş yapıyor. dört daha ekliyoruz, dokuz yapıyor. dört daha ekliyoruz, on üç yapıyor. üç daha eklediğimizde on altı yapıyor. Ve karşılaşmamız iki yirmi iki orandan banko bir şekilde üç buçuk üst bitiyor arkadaşlar. Karşılaşmada zaten sekiz tane gol oldu arkadaşlar. Bu şekildeki karşılaşmalarda sizlere tavsiyem canlıdan da takip edebilirsiniz. Gol geldikçe oynayabilirsiniz. Baktığınız dakika elli olmadı. üç buçuk üstün oranı belki beşe altıya yükselir. beş altı orandan da bunu oynayabilirsiniz. Yani burada arkadaşlar sizlere önemli olan şey takım analizlerini iyi yapmanız ve anlattığım kodlara mutlaka uyması. Püf noktaları, noktaları da dikkate almanız olacak arkadaşlar. Şimdi hangi liglerde çalışıyor bunları sizlere diyeyim.
Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi liglerimiz e, sadece sizlere UEFA Şampiyonlar Ligi'nden gösterdim. Bunun haricindeki ligler ne? UEFA Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi, UEFA Konferans Liglerinde bunu gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ve kupa maçlarında da deneyebilirsiniz. Kupa maçları ne oluyor? Mesela Türkiye Ziraat Kupası oluyor. İspanya Kral Kupası oluyor. Portekiz Kupası oluyor. Bu gibi kupa maçlarında da bunu gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz arkadaşlar. Lig karşılaşmalarında gene aynı şekilde çalışıyor fakat gelme olasılığı biraz daha düşüyor. Bu anlattığım liglerde bunları deneyebilirseniz güzel sonuçlar mutlaka alacaksınızdır. Eğer ki güvenmiyorsanız da ilk başta kuponlarınızı kaydedersiniz veyahut da bir kağıda yazar not alırsınız. Ona göre bir sonuçlar gördükten sonra oynarsınız. Hem içiniz rahat eder. Yok abi ben sana güveniyorum, biz size güveniyoruz, sizin anlattığınız kod şikeleri tamamen güzel ve güzel sonuçlar veriyor derseniz de bunlar için de sizlere teşekkürler ederiz arkadaşlar. Burada önemli olan şeylerden diğeri ise takım analizi yapmak arkadaşlar. Takım analizini bilmiyorsanız da takım analizi arkadaşlar iki karşılaşmanın burada mesela Paris Saint-Germain'le Tottenham oynuyor. Bunların kendi kişisel analizleri var. Bunlar ne? Son beş karşılaşmada kaç gol atmış, deplasmanda oynarken kaç gol atmış, kaç tane galibiyet, kaç tane mağlubiyet var, gol atabilme potansiyelleri var mı, kadro değerleri neler, bu ligdeki e, konumları neler ve hedefleri neler. Mesela bunların hepsinin önemi var arkadaşlar. Bunları dikkat etmeniz gerekiyor ve bunları da analiz ettikten sonra in. Mesela burada Paris Saint-Germain Tottenham zaten beş tane Paris Saint-Germain gol atacağı belli. Real Madrid Olympiakos, Real Madrid'in en az üç tane gol atacağı belli arkadaşlar. Frankfurt Atalanta iki karşılaşmada Frankfurt'un oynadığı her karşılaşma zaten üst bitiyor. Bu yüzden arkadaşlar Frankfurt zaten Şampiyonlar Ligi'nde ilk başta oynadığı üç karşılaşma beş bir bitti. altı artı gol bitti. Yani bu karşılaşmada bunların gol atması zaten kesin arkadaşlar. Burada önemli olan şey bunları dikkate alacaksınız. Daha sonrasında kupon yapıp oynayıp kazanacaksınız. Ben şimdi daha da fazla lafı uzatmıyorum. Eğer ki anlamadığınız bir nokta varsa yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere cevap vermeye çalışacağız. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.